Önce Avrupa kupalarına kalmamız, gruplara kalmamız şart. UEFA Avrupa Ligi için başarılar Cimbom, başarılar Avrupa Fatih. Van Aanholt ön direğe doğru. Feghouli çeviremedi. Kerem Aktürkoğlu savunmadan dönüyor. Gelişine yerden köşeye vurdu, Kerem geçmedi. Baskılı başladık. Van Aanholt'tan Feghouli. Feghouli baktı içeriye. Feghouli yüksek top arkaya doğru açıldı. Gol pozisyonu Berkan. İkinci pozisyon dışarıya. Taylan.
Ryan Babel Kalesö'nün üzerine gitti. Babel yerden çevirdi son anda. Savunmanın müdahalesi, Feghouli ile atak devam ediyor. Feghouli vurdu, top dışarıda. Bir atak daha.
Müthiş geldik. Hammershoy bıraktı orta alana. Kehinde'ye dikkat. Şimdi Alpaslan çıktı Kehinde'ye. Kehinde ondan sıyrıldı. Ceza sahasına yüksek top. Ego vuruyor ve gol. Muslera ters ayakta yakalandı. Fernando Muslera. Marvin Ego ilk kez ceza sahamıza girdiler ve golü attılar. Taylan. Taylan Hammershoy'a kaptırdı, dikkat edelim. Sert vuruş dışarıya.
Sağ kanattaki boşluğa Boye hareketlendi. Kerem, Babel, Diagne ceza alanına sokuldu. Yerden Kerem'e. Kerem attı çalımı. Kerem vurdu son anda. Kargren uzandı, topu aldı.
Alpaslan. Şimdi Berkan. Diagne iyi kullandı vücudunu. 4 kişiyle çıkıyoruz. Diagne sağda büyük boşluk. Şimdi Boey taşıdı. Sacha Boey baktı kaleye, çevirdi. Kerem, Kerem, Kerem kurtardı topu Kerem ama yine savunma. Kerem yerde bu arada. Atak devam edecek. Boey araya girdi. Korner. Penaltı beklentimiz var.
Kalesö Babel'i karşılayan oyuncu. Babel attı çalımı. Babel sokuldu ceza alanına. Babel yaptı ortaya. Arka alan. Kehinde Sacha Boey araya girdi. Boye vurdu Karsen. Yine uzandı Kargren, topun sahibi. Ego. Luyindama. Kerem hareketleniyor. Luyindama ortaya Feghouli. Diagne koştu. Feghouli attı araya. Diagne, Diagne, Diagne. Kale boş. Diagne direkten döndü.
Aa!
Babel'le atak devam ediyor. Ryan Babel. Kerem ceza alanında. Kerem, Kerem attı çalımı. Kerem yerden çevirdi, son anda müdahale, korner.
Gelecek. Gol gelecek.
Direkten döndü top.
Seyirci coştu. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda.
Van Aanholt al önüne onu. Döndü baktı içeriye. Berkan yakın. Şimdi yüksek top ceza sahasına Babel. Çok önemli fırsat. Çok önemli fırsat. Çok zayıf kafa vuruşu. Marksen. Marksen. Taylan girdi araya. Feghouli. Feghouli yerde. Taylan avantaja bıraktı maçın hakemi. Babel. Atağımız devam edecek. Van Aanholt da geldi. Babel sol ayak. Babel, Van Aanholt çevirdi. Gol! Gol! Gol, gol, gol! Patrick Van Aanholt! 48. dakika. Köşeye yerden ip gibi vurdu ve 1-1'i yakalıyoruz. 1-1'i yakalıyoruz.
Erken gol çok iyi oldu. Bundan sonra ivme tamamen Galatasaray'da. Diagne hareketlendi gidiyor. Diagne karşı karşıya. Diagne, Diagne, kaleci Kalgren. Nasıl kaçtı bu Diagne? Şok oldu Randers kulübü ama 2-1'i yapamadık. Yine geliyor Galatasaray. Feghouli, Feghouli yerden Diagne'ye. Diagne önü çok kalabalık. Diagne attı çalımı. Diagne direkten döndü.
Ah!
Direkten döndü, bu nasıl kaçar? İnanılmaz şeyler oluyor Kasımpaşa'da. Bir kez daha geliyor Galatasaray. Dalga dalga geliyor Galatasaray. Boya hareketlendi bu kez. Savunma uzaklaştırdı Berkan. Babel solda. Van Aanholt korneri kullanacak. Van Aanholt yaptı ortayı, arka alan Berkan kafayı vurdu, ceza alanı karambol, Alparslan, top dışarıda, korner. Yine girmedi, o karambolde top içeri girmiyor.
Barış Alper dikine gitti. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz yıkamadılar. Barış Alper çevirdi. Ön direğe kimse gitmedi. Kehin de. Luyindama yakın. Luyindama girdi araya. Feghouli Barış'ın koşu yoluna. Barış çevirdi. Savunma. Gol! Gol, gol, gol! Şans yanımızda 2-1. Şans yanımızda 2-1. İnanılmaz bir baskı. 1-0 geriden geldik. 2-1 öne geçiyoruz. Galatasaray 2, Randers 1. Lauenberg topu kendi ağlarına gönderiyor.
Barış.
Barış yerde kaldı. Boye. Diagne tek top oynadı Feghouli. Feghouli. Feghouli ortaya yöneldi. Sol kanatta Emre. Bindiren Van Aanholt. Emre. Emre. Emre attı çalımı. Emre! Kaleci Carlgren. Önünü boşalttı, vurdu Emre. Carlgren.
Carlgren artık her duran topta kalesini terk ediyor. Şimdi uzun oynadı Carlgren. Luyindama yükseldi, vurdu. Bir kez daha Luyindama. Emre Akbaba. Aytaç. Berkan girdi araya. Berkan. Çekti Berkan. Mustafa Muhammed kendi yer alanından çıktı. 3'e mi gidiyoruz? 4'e 2 pozisyon. Mustafa Muhammed kaleciyi geçemiyor. İçeride 3 kişi bomboş. Maçı bitirme şansı. 90+3'teyiz. Emre Akbaba yaklaştı oraya. Süreyi de eritiyoruz artık. Emre Kılınç, Van Aanholt, Emre Akbaba. İyi kontrol, yaya baktı. Barış Alper. Barış Alper top kaybı. Sacha Boey. Barış Alper'in koşu yoluna. Marksen orada. Barış Alper geçti onu. İkinci topu da kurtardı Barış Alper Yılmaz. Şimdi Emre Akbaba. Berkan'a. Yine Emre. Emre Akbaba yerde kaldı. Berkan solda büyük boşluk. Van Aanholt. Van Aanholt çekti. Van Aanholt. Bu da direkten Carlgren. İnanılmaz işler oluyor. İnanılmaz işler oluyor. Gol kaçırma rekoru Galatasaray'dan özellikle ikinci yarıda. Luyindama yükseldi. Aytaç gir araya. Alpaslan gözler hakemde. Maçın hakemi Kulbakov son düdüğünü çalıyor. Galatasaray 2, Randers 1.